Merhaba, ben Profesör Doktor Hüseyin Cengiz. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız ben çok iyiyim. Bugünkü videomda birçok hastamın bana ilk sorduğu sorulardan birini ele alacağım. Kapalı miyom ameliyatı oldum. Ne zaman ayağa kalkabilirim? Malum kapalı miyom ameliyatı evet çok yapıyoruz ama insanlarda işleri var, güçleri var, planları var, çolukları çocukları var. Günlük hayata ne zaman döneceklerini, iyileşme sürecini soruyorlar öncelikle. Bundan biraz bahsetmek istiyorum. Özellikle spor, cinsel yaşam, günlük hayata dönüş, işe dönüş, hastanede kalış süresi, bütün bunları detaylarıyla bilimsel veriler eşliğinde size anlatmak istiyorum. Miyom aslında çok sık gördüğümüz rahmin düz kas dokusundan köken alan iyi huylu tümörler göstermek istiyorum. Şöyle bakacak olursanız rahmimiz burada. Rahmin kas tabakası bakın şu gördüğünüz. İçerisi bizim rahim iç zarı, bir de dışında da ayrı bir zar tabakası var. Bu rahim kas tabakasından şu gördüğünüz bakın beyaz burada gösterilen aslında miyomlar. Yani buradan gelişiyor ve iyi huylu tümör aslında bunlar. Kadınların yaklaşık %40'ında görülüyor ve genelde belirti vermez. Yani miyom var diye illa bir sıkıntı olacak diye bir şey yok. Çoğunluğu asemptomatiktir. Ancak belirti verdi mi de gerçekten uzun süren yoğun adet kanamaları yapar, kasık ağrısı yapar, sık idrara çıkma yapar, kabızlık yapar, gebe kalmada sorunlar yaratabilir ya da rahimde basınç hissi gibi sorunlara yol açabilir. O zaman tedavi edilmesi gerek. İlaç tedavisi yeterli olmazsa veya hasta çok böyle çocuk istiyorsa miyomun alınması yani myomektomi gündeme gelir. Yani rahim koruyucu bir ameliyat gündeme geliyor. Laparoskopik myomektomi günümüzde biz hemen hemen çoğu miyom ameliyatını bu şekilde kapalı yapıyoruz. Minimal invaziv bir cerrahi yöntem. Bu yöntemde aslında küçücük 0,5-1 santimlik küçük kesilerle karın içine kamera ve özel cerrahi aletlerle giriyoruz. Pek çok videom var, ameliyatlar da var. Onları izleyebilirsiniz eğer merak ederseniz. Miyomu çıkarıyoruz, rahim dokusunu onarıp hastaya minimal iz ve konforlu bir iyileşme süreci sunuyoruz. Almanya'dan bir çalışma var örneğin. Mesela laparoskopik myomektomi sonrası hastaların %84'ünün ilk 24 saatte ayağa kalktığı, 3 gün içinde de evlerinde normal işlerine, yani gündelik işlerini yapabilecek duruma geldiklerini göstermişler. Yani 3 gün aslında kabaca. Biz de o yüzden hatta şehir dışından veya yurt dışından gelen hastalarımızda genelde 3-4 gün sonra tekrar uçağa binip normal hayatlarına gitmelerini, devam etmelerini öneriyoruz. Ameliyat sonrası ilk 24 saat ameliyatı bir kere genel anesteziyle yapıyoruz. O yüzden anestezinin etkisi sürüyor ameliyat sonrası. Ortalama çünkü ameliyatlar 1-2 saat sürüyor. Miyomun boyutuna, sayısına, yerine göre değişiyor.
Aynı gün içinde veya ertesi sabah hastaneden taburcu olunabiliyor. Ayağa kalkmak genellikle ameliyatın 6 ila 8. saatinde mümkün. Pek çok hastanın ameliyatın ertesi sabah rahatlıkla yürüyebildiğini, kişisel ihtiyaçlarını karşılayabildiğini görüyoruz aslında. Yani bu bize net olarak bunu gösteriyor. Çalışmalar da var elimizde. Birçok bilimsel kanıtlar da var. Yani kendi tecrübemizin dışında kanıtlara bakacak olduğumuzda özellikle mesela yine çok önemli bir çalışma var. Human Reproduction'da yayınlanan. Burada Belçika'da yapılan bir çalışmada laparoskopik miyom ameliyatı yapılan hastaların %98'inin 48 saatte günlük işlerini yapabilecek düzeye geldiğini göstermişler. Ancak genelde biz 2 gün 3 gün diyoruz. Yani evin içinde ikinci günde çok rahatlıkla dolanılabiliyor. Yine Amerika'da yapılan bir çalışmada aslında normal aktivitelere tamamen dönüşün 7 gün olduğunu biliyoruz. Özellikle işiniz, gücünüz, hani ne iş yaptığınıza göre değişir ama özellikle çalışan kişilerin de çok rahatlıkla 2 hafta içinde işlerine döndüklerini biliyoruz. Tabii Türkiye'de yapılan retrospektif bir araştırma var. Burada da laparoskopik myomektomi geçiren hastaların %89'u 10 gün içinde işlerine dönebilmiş. Yani aslında ameliyat sonrası bir 10 günlük rapor yetiyor çoğu hastaya. Ama tabii bu, unutmayın, her hastaya göre değişir. Hastalarımızdan aldığımız sık sorulan sorular var. Bunlardan birisi ne zaman duş alabilirim?
Birisi.
Genellikle ikinci gün itibariyle banyo serbesttir. Yani ayaktan duş alınabileceğini söylüyoruz. Yara yerleri çünkü çok ufak. Onları hafif bir saç kurutma makinesiyle bile kurutulsa veya su geçirmez bandajla koruyabiliyoruz. Özellikle ne zaman işe dönebilirim? Hep bundan bahsettim. Masa başı işler de çok kolay. Bir hafta içinde dönülebilir. Biraz daha ağırlık kaldırılan işler olursa genelde 10 güne ertelemeye çalışıyoruz. Ağrı olur mu? Evet, hafif kasık ağrısı veya gaz şikayeti olabiliyor. Klasik laparoskopinin şikayetleri olabiliyor. Spor ve cinsel yaşam genelde 3-4 hafta sonra. Burada önemli olan miyom ameliyatına bağlı bazen bazı hastalarda bir 2-3 hafta kadar lekelenme kanamaları olabiliyor miyomun yerine göre. O süreçte ilişki kesinlikle önermeyiz veya vajinanın içinin yıkanmasını önermeyiz. Biz İstanbul'daki kliniğimizde birçok hasta için işte hep bu bahsettiğim bireyselleştirilmiş bir cerrahi ve takip protokolü uyguluyoruz. İşte detaylı muayene, görüntülemeler, miyomun sayısı, yerleşimi ve bir miyom haritalandırması yapıp kapalı cerrahiye uygunluk analizi yapıp her vakada, çünkü kapalı miyom ameliyatı için uygun olmuyor. Ameliyat sonrası 24 saat içinde mobilizasyon ve 7. gün kontrolü ve 1 ay sonraki kontrolleriyle aslında bu şekilde bir bireyselleştirilmiş planlama yapıyoruz çoğunlukla. Hedefimiz sadece miyomu almak değil, rahmi ve doğurganlığı da korumak.
Özellikle çocuğu olmayan hastalarda gebelik potansiyelini değerlendirmek, gerekirse aynı seansta tüpler açık mı değil mi diye değerlendirmek ve hastamızın yaşam kalitesini yükseltmek istiyoruz. Kapalı miyom ameliyatı sonrası iyileşme süreci tabii doğru cerrahi teknik, deneyimli ekip ve takiple oldukça hızlı ve konforlu. Biz genelde hep aynı ekiplerle ameliyatlarımızı sağlıyoruz. Siz de miyom nedeniyle cerrahi planlanan bir hastaysanız ve süreç hakkında sorularınız varsa kliniğimizde detaylı değerlendirme ve destek için yanınızdayız. Randevu almak için web sitemizi ziyaret edebilir. Profildeki Instagram profilinde veya videoda aşağıda açıklamalardaki telefon numarasından bize ulaşabilirsiniz. Videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sağlıkla kalın.